Evet, selamlar, saygılar. Şöyle bir durum oldu. Oğlum direkt başladım lan. Direkt şöyle bir durum oldu diye. Biz diyaloglara değildik muhtemelen. Hangisine dedik? Argalon'da mı dedik? Neyse bilmiyorum. Şimdi şey diyeceğim ben. Ee, yayın yapıyordum ben. Yayındayken şey oldu. Ne oldu? Konuşamıyorum lan ben. İki tane falan yer almıştık. Dur bir dakika, bir dakika bakayım. Ee, şeye girdik. Konuşamıyorum. Neydi lan onlar? Arenalara girdik. Arenalardan iki tane ödül kazandım. Burada duruyorlar mı? Ha, birisi şu kılıç. Bir tanesi şu şeylik, ellik. Bir de galiba bir tane göğüslük var da göğüslük yok galiba. Öyle işte arenalardan gittim, kazandım. Ama ve lakin ekran kartım çöküş yaşadı. Niye bilmiyorum. Ondan dolayı videoyu falan da almamış. Biz de şey yapacağız işte. İkinci bölümü bu şekilde başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi tur atla, tur atla, tur atla, tur atla, katıl. Bir Sultan Ali Şah. Lan nasıl değmedi bu? Hakka ulaşır kalmaz. Lan niye değdiremiyorum bunu? Lan ye Oha, niye değmiyor lan Barbie? Aa! Sonunda yedi. Piu! Bunu da yedi. Of, H S direkt güzel. Ağzına sıçtım. Tamam, okey. Abi kendimi kötü hissettim. Ben bunu hiç kullanamıyorum. Bana bunu verme ya. Oy, yüz on yedi. Ben bunu cidden hiç kullanamıyorum. Ya Allah. Yok abi, ben bunu kullanamıyorum. Gel buraya. Aha, on dokuz yedi. Ama az damage atıyor bu da. Hayır hayır, cirit atma bana. Bana cirit atma lan. Lan bana cirit atma lan bana. Sapladım. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Hadi sonuncuyu da vurdum mu? Allah kahretsin, ölüyorum. Allah kahretsin. Dur dur dur, öldürmeyin beni aman. Beni öldürme, beni öldürmeyin, durun. Dur şuna geçeceğim. Piu. Aa oy, altmış dört yedi, çok güzel. Bu ara almak zorundayız. Zorunluluk şu an. Aa, değmedi, değmedi. Ah, o bizim okçu indirdi. Adamın dibisinden sen okçu. Geber lan. Of, bunu da aldık. Vallahi canım bir, şu an o şekilde ilerliyorum. Geber lan. Gel lan buraya sen. Oh vallahi aldık lan, şans. Şansa bal aldık ha. Canım full mü full. Oh mis mis. Bal bal. Ah be, değmedi. Okçuluk hiç yapamıyorum ben ya. Varmat'ta falan güzel yapıyorum da Bannerlord'da zorluyor. Yukarıdan koyuyorum galiba, dur. Lan niye değmiyorsun ki sen ya?
Sıçacağım ha. Of, yedi güzel yedi. Lan oğlum neden yemiyorsun sen? Lan gel lan buraya. Gel. Gel. Ve bir şey söyleyeyim mi? Ö- önceki hani dediğim gibi save alamadık ya. O zaman çok güzel böyle maçlar falan çıkartmıştım. Onlar gitti, ona üzülüyorum ya. Harbi güzel olmuştu o maçlar. Sen kime vuruyorsun lan? Ha? Ama yayındaydım öncekinde işte. Yayını da kaydetmemiş. Bundan sonra yayın mayın açmayacağım ya. Yayında O B S'ten şey oluyor. Oo. Geberdi. Lejyoner'i de aldık. Ödülümüz neydi lan bizim, ona bakalım. Bot. Bakalım güzelse biz giyeriz. Dur bakayım. Envanter dedik, bot kaçlık? yirmilik zırh. Bizdeki beşlik. Kolluk on sekizlik. Bizim kol zırhımız yok. Ben bunu giyeyim mi? Şimdilik giyeyim. Zorda kalırsa satarız değil mi mantıken? Zorda kalmazsak giyelim. Değil mi? Şu an zorda değil. sekiz yüz yirmi beş altın fena değil şimdilik. Gezgin at tuğbu galiba ucuz. Çünkü pahalı bayraklarda şey oluyor. Al, al, yanları falan sarı oluyor. O yüzden bok yolunu oynamış olduk. Allah'ım belası, gelin lan buraya. Aa, aa. Bu kırk altı yedi. Lan def Aa, bizim adam, bizim elemana vurdum. Ya kafama sıçayım ya. Allah'ın belası, gel buraya. Of, iyi oldu vurdum. Hop, kalkanını alabiliyorduk galiba bunun. Kalkanını alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Çok güzel. Kırmızı mı oldu şey mi? Sarı mı? Sarıymış. Meravliton mu? Meravliton görüyor o. Katakraft, Katakraft. Adam çok büyük zırhlı bu arada. Bize göre yani. Ama aldık, tamam güzel. Bizim elemana vurmasaydım çok çok daha güzel olurdu ya. Neyse aldık. Ha, bir v bir en sevdiğim bir v birler bu arada. Doğan Iskar. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Kaçamazsın. Aldık. Turatla turatla katıl. Okçuyuz. Abi okçuluk verme bana. Vallahi yapamıyorum ya. Hayır, elemanıma vurma. Ha, bir tanesi yirmi sekiz yedi. Piu. yedi yirmi sekiz daha. Bizim elemana bir destek atışı, Allah kahretmesin.
Hadi çok az canı kaldı bence bunun. Bir vuruşluk canı var bence. İki vuruşluk canı olsun, tamam. Aldık bir aşağı. Kalkan almama gerek yok bence, alırım ben bunu her türlü. Oktan alacağım ben bunu, gıcık oldum. Ha, elimin ayarına sıçayım. Piu. Of, güzel. Çok güzel. İyi iyi. Redstone İmparatorlukla taklattı versus biz alırız alırız. Ne veriyordu? Ha, bayrak veriyordu değil mi? Kesin ucuz bir bayraktır ha. Şöyle bam. Bam. Kestik mi? Allah kahretsin. Allah kahretsin, canım hiç yok. Yok varmış lan canım biraz. Aldık bu arada. Ağzına sıçtık biliyor musunuz mu? Oo. Oo. Geberdi. Çok güzel. Aldık aldık. Şimdi ödülümüzü aldık. Bakalım kaç para değiyor gezgin at kuyruğu, kuğusu mu kuyruğu mu öyle şey bayrağımız. Ee, bir dakika, buradan değil. Buradan. Abi üç yüz on dört ne ya? Vallahi yazık günah, ayıp be. Abi, bu arada yemek de almamız lazım. Yemeğimiz ne var burada? Tahıl ucuzmuş. Tahıl alalım biraz. Şöyle bir otuz tahıl alalım. otuz iki tahıl alalım. Şimdi bin altı yüz doksan bir paramız kaldı. Fena değil bence. Arenaya git diyeceğim. Liderlik sıralaması değil ya. Arenaya girdiydi galiba. Hmm, gel buraya. Yakındaki kentler. Jalmars ve Lajeta. Lajita. Lejita mı artık nasıl okunuyorsa. Jalmars. Jalmars yakındı galiba buraya ya. Lejita burada, Jalmars burada, aynen öyle. Hadi gidelim. Yağmacı bulursak yine yağmacıları da keseriz. Onun dışında arenaların fatihi olacağız. Daha haydutlarını alalım mı? beş kişi zaten, gerek yok. Bunlardan ne ödül çıkacak ki? Bak şurada büyük bir şey vardı galiba, dur. Ben galiba almadım. Neyse dur bekle, ben onları şimdi keseceğim. Ben şimdi bir farklı kaydettiğim. Kaydettiğim. Şimdi ham bölgesine git. Aa, tutsakların fidyesini alayım, doğru. on verdi. Ananı aldım, zengin olduk. Artı bir bir seviye liderliğe liderliği fullemişim. Çok güzel oldu. Neye verebilirim ben burada? Mühendislik işime yarar ileride. Vekillik işime yarayabilir. Ee, çift eli silahlara vereceğim ben ya. Çünkü Ronfalya'yı aldığımda. Ronfalya şu an çıkmaz muhtemelen. Aynen. Çıksa zaten muhtemelen alamam. otuz bin mi neydi galiba? Öyle on öyle bir şeydi işte. Ee, arenaya git. Turnuvaya katıl. Katıl. Güzel. A, lan gece turnuvaya katıldık tüh. Ya gece turnuva mı olur? Abi dört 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 yapma bana, en sevmediğim ya. Ya bir de ciritçilik verdi bana bak it. Piu. Nasıl değmez lan o, değmesi lazımdı onun.
Kime vuruyorsunuz lan siz? Ha? Hi. Allah'ım belası ne oldu? Ha, adam mısınız? Adam mı oldunuz lan benim başıma? Bu arada bir şey söyleyeyim, bunlar beni yer sıçmaz. Şu hayır yapma yapma yapma. Hah, çok güzel. Okçu okçu olamaz. Bu da öldü. Oo çok güzel. Baya baya öldürdük. Abi iki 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 üç. Sıçabiliriz de alabiliriz de ve bizim atlımız yok. Atlı kesmem lazım bir tane. Hayır bana gelme. Lütfen bana gelme. Tek kaldım. Allah kahretsin. Aa, bu bana geliyor, bu bana geliyor. Bum. Allah kahretsin. Gel buraya gel. Gel buraya. Ha atlardan birini alabilirsen hemen şuradan. Gel buraya buraya. Allah için gel. Allah için gel. Allah için gel. Evet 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 evet. Al aldım aldım. Gel ulan buraya. Gel ulan buraya. Çakal. Adam mı oldun lan başıma ha? Tamam okey artık bende bu maç. Cirit atacağım. At, atta cirit. Piu! Değdi mi? Oh be değdi iyiydi o. Bu geberdi. Yedi bir tane. Aa at yedi. Bum. La oğlum ata niye vuruyorsun aptal oyun. Lan nasıl saplansana. Heh on beş yedi. Tamam kazandım. Aa bir dakika bak bak güzel bir şeye benziyor. Kaç kol zırhı yedi? Zırh seviyesi iki. Tamam. Bu muhtemelen dört yüz beş yüz paralık bir şeydir. Ee, okum yok. Okum olmaması kötü oldu neyse. Şunun okçusunu indireyim ben. Benim elemana vurmasın. Oo, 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 oo. Çok güzel adamsın. Yeşilli adamsın yeşilli. Yeşilli adam değilsin yeşilli. Aa, aa. Al yedi, yedi, yirmi yedi daha. Çok güzel. Çok güzel yirmi sekiz daha. otuz yedi. Of aldık. Of. Bak şu an üç kişi kaldı. iki okçu kaldı, bir şey söyleyeyim mi? Tamam biz bunları yeriz. Allah'ın belası. Ne oldu? Adam mısın? Adam mı oldun başım? Oo çok güzel. Aldık aldık. Maç bizde bu arada onu söyleyeyim. Canım bir ama maç bizde. Abi bir dakika ama diğer maça canım kalmadı benim değil mi? İnşallah alırız diğer maçı ya. Tamam okey bu maçı rahat bir şekilde hallettik. Ve iki ve iki daha. Daha iki ha tamam okey canımız az çok da olsa dolduruyor. Güzel. Hatta baya baya yarıya çıkartıyor.
Bu geberdi. Mantıklı bir şey yaptım. Bizim elemanla beraber sıkıştırdık onu. Şimdi sıra bunda. Oo. Tamam, okey, aldık. Yine biz bizim elemanla sa- savaşıyoruz. Büceller mi bu? Aynen, imparatorluk bücelleri. Oo. Tamam, bizde maç bit aldık aldık her türlü aldık maçı. Bebek gibi. Ben bahis niye oynamıyorum? Salak kafam hayvan gibi para veriyor ilk başlarda bahiste. Tüh, kötü oldu bu bak. Dur bahis oynayayım. altı yüz on dokuzlukmuş, satarım. Hiç gerek yok, şu an para ihtiyacımız var. Askerlerimi geliştirebilirim, bilmiyorum, bakacağım. Asker şu an geliştirmeye hiç gerek yok çünkü askerlerimiz ölmüyor bile. Gel buraya yağmacı. İmparatorum, siz merak etmeyin, yağmacılar bende. Ha, ileride siz de bendesiniz. Yok reis ya, hayır. Adalet suçun cezası bilmem bilmem ne, gelin buraya. Bundan sonra bu toprakların haydutlarının uç beyi benim. Duydunuz mu beni? Bu toprakların sultanı da şeyi de benim. Neyi bilmiyorum. Şeyi benim işte. Hükümdarı da benim. O yüzden siz çok onurlu, şerefli askerlersiniz. Benim gibi üst düzey bir komutanın komutasında çalışıyorsunuz. Ne alaka bilmiyorum ama saldırın hadi. Allahu Ekber. Lan dur, hayır hayır bekle. Lan hayır hayır dur bekle. Saldırın. Kaç, of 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 of. Zırh şeylere bak be. Artık atlığımız var. Oley. Allahu Ekber, saldırın aslanlarım. Bu beş tane hayduta gününü gösterin. Tam da dengimiz beş haydut. Oğlum ileride imparator olacağım lan ben. Duydun mu lan beni? İleride imparator ben olacağım oğlum. Kerem Han'ın sözüdür bu da. Evet. Kaç dakika oldu lan video? Bence güzel gitti. otuz dört dakika. Oo arkadaşlar. Ne yapacak o zaman? Diğer videoda belki kervan basarız. Bu video bu kadardı. Nasıl videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.